Beni tanıyor musunuz?
Kimsiniz siz?
Söyledim ya, arkadaş.
Kimin arkadaşı?
Bazı insanların.
Ya benim?
Sizin de.
Beni seviyorsun.
Sevmiyorum.
Seviyorsun.
Sevmiyorum.
Seviyorsun.
Sevmiyorum, sevmiyorum, sevmiyorum!
Seni kaçırmaya geldim.
Bugüne kadar aklın neredeydi?
Sahi aklım neredeydi? Ben de akıl mı bıraktın kız? <laughs> Hadi gel.
Hanım ne isterse yaparım. Sana ne bundan?
Ne demek? Seni çimdikleyecekler, ben de duracağım ha! Değil kavga, savaş bile çıkarırım.
Ne hakla? Neyimsin sen benim? Kocam mı yoksa nikahlım mı?
Beni inkar edemezsin, bunca geçmişimiz var.
Bana bak şipşak, bozma kafamı, şimdi başlarım senin geçmişinden de geleceğinden de ha!
Aa, bana teşekkür edeceğine bile kızıyorsun ha!
Birini öldürmek çok zor zannederdim. Kolaymış be eşkıya.
Hem dinleyip hem göreceksiniz aynı anda.
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
Vallahi orasını ben de bilmiyorum.
Eğer görürse iyi değil.
Yetti Rıza dayı. Gençliğim cezaevinde geçti. Anam kahrolup öldü. Üç günlük ömrümü sakin yaşamak istiyorum. Dünyanın bütün hazineleri vız gelir bana. Bir saat daha içeride yatmayı göze alamam.
Güzel kız ama. Çok şık ve zengin de üstelik.
Gözüm senden başkasını görmüyor. Yeryüzünde senden başka güzel kız yok.
Böyle konuşmaya devam edersen bir gün mutluluktan kalbim duracak.
Ee, dünyada sahip olmak istediğin üç şey söylesene bana.
Birincisi sen. İkincisi gene sen. Üçüncüsü daima sen.
Ya Rabbi, sen benim dualarımı kabul et. Adağım adak, sözüm de söz olsun. Oğlum, herkesin arkadaşı, peygamber gibi temiz olsun. Adı da... Vallahi Allah'ımı hiç düşünmedim.
Evet Sayın B D K T V izleyenleri, Geçmişten Günümüze Sanat adlı programımızda bu özel günde sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde Eminönü'nün tarihi mekanı olan Betehan'dan sesleniyoruz. Herkese merhaba Sayın B D K T V izleyicilerimiz. Şu anda Sayın Semiha Gökdağ bizlerle olacak.
Gökdağ.
Kendisi kırk iki yıllık bir eğitimci olmaktadır. Aynı zamanda kolej müdürlüğü yapmıştır ve şu anda da bir yuva sahibi olmaktadır. Merhaba Semiha Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk efendim.
Semiha Hanım, şu anda yapmış olduğunuz görev dışında e, faaliyette bulunduğunuz farklı işler var mıdır?
Tabii ki, tabii ki olmaz mı? Ben hem görev yapıyorum, öğretmenim, eğitimciyim, müdürüm ama bunun yanında e, Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü mezunuyum ve Edebiyat Fakültesi'nin kurduğu bir derneğimiz var. Efe Mehmet olarak Edebiyat Fakültesi Mezunları ve Mensupları Derneği. E, orada yönetim kurulundayım ve aynı zamanda basın yayın halkla ilişkiler danışmanı olarak görev yapıyorum. E, ve çok çeşitli etkinlikler düzenliyoruz. Tabii ki bu derneğimiz bizim uzun yıllardır var. E, yetmiş altı seksen mezunuyum. O yıldan beri kurulan bir dernek ve bugün de faaliyetlerini sürdürüyor. Ve bütün Edebiyat Fakültesi mezunlarını Türkoloji, felsefe, tarih bir aradayız ve çok çeşitli etkinliklerde bulunuyoruz. Ben de <laughs> nacizane o grubun basın yayın ve halkla ilişkiler danışmanlığı olarak görevime devam ediyorum.
Çok güzel.
Faaliyetler devam. Sade çalışma yetmiyor. E, tabii ki bu tür faaliyetler de çok güzel. E, bundan sonra da devam edeceğim. Çeşitli derneklerde de çalışmalara devam etmek istiyorum. E, ve gerçekten bu Edebiyat Fakültesi Mezunları Mensupları Derneği'yle gurur duyuyoruz. E, çünkü bu derneğimize bize okutan, üniversitede okutan hocalarımız da var. E, mesela Muzaffer hocamız olsun, Abdülkadir hocamız rahmetli oldu tabii ki, ayrıldı. Bir yığın hocamız var ve e, ilginç bir şey belki ama e, şu an İYİ Parti e, Başkanımız Meral Akşener Hanım da bizden iki yıl önce mezun, her zaman da desteklerini de e, gösteriyorlar, veriyorlar. E, fakülte olarak böyle güzel yerlerde güzel kişileri yetiştirmekten de gurur duyuyoruz.
Peki bu derneğinizin e, yeri ne, tam olarak nerede?
Kadıköy'de derneğimiz, Kadıköy'de. E, üç Mart'ta da e, yeni yönetim kurulu kuruldu. E, yine yeni yönetim kurulunda da yer aldık. İnşallah başarılı faaliyetlere devam etmek üzere. Yola devam. Evet, kadınlar her yere yetişiyor.
Evet.
Gördüğünüz gibi gurur duyuyorum.
Size kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok güzel bir söyleşi oldu.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun efendim.
İyi günler.
İyi günler.